C T P bize ne diyor? Bu sorunların çözümüyle ilgili. Beni hükümete getirirseniz çözülecek. Biz de diyoruz ki e, mesele kimin hükümet olması ile ilgili bir mesele değil. Sorunlar yapısal ve bu sorunlar yapısal, e, yapısal sorunları e, yapısal olarak çözmemiz gerekiyor. Bunu da en aşağıdan yukarıya doğru hak mücadelesi olarak yürütmemiz. Günlük hayatta eğer bir şimdi halkın irade olma, e, irade sahibi olma sorunu varsa daha günlük hayatın içerisinden başlayarak o iradeyi inşa etmemiz gerekiyor. Mesela örnek verdiğin insanlar güneşin altında çalışıyor külliyede. Ee, sadece şimdi külliyede mi çalışıyordu güneşin altında?
Her yerde çalışıyor bir, bir sürü.
Özel sektördeki kölelik koşulları on yıllardır bu ülkede hakim. Özel sektördeki kölelik koşullarının ortadan kaldırılması için özel sektöre sendika gelmesi ya da o koşulların bir şekilde iyileştirilmesi için ya da mevcut yasaların uygulanması için, hani geçtim şeyi, e, sendikayı vesaire. Mevcut yasaların, çalışma yasasının mesela nedir? on dokuz Mayıs'larda, işte bir Mayıs'larda çalışmazsın. Bizde bir Mayıs'ta işçi cinayeti işlenir. on dokuz Mayıs'ta resmi tatildir. Çalışma e, yoktur. E, özel sektör içinde çalışmak e, yoktur. Yani ki, canın isterse çalışın. Onda da bire bir buçuk alacaksan. E, orada da e, iş cinayeti işlenir. on dokuz Mayıs'ta da bir Mayıs'ta da e, iş cinayeti işlendiydi. Yani demek ki e, hani külliyeye giden yolu, Ee, hani yukarıdan baş düşünürük hep e, bazı şeyleri aşağıya günlük hayatımıza inmemiz gerekiyor belki de. Özel sektöre sendika sorunu, asgari ücret sorunu, elektrik sorunu, e, kamusal eğitim, kamusal sağlık sorunu, bizim gündelik hayatımızı ya da e, şey ulaşım sorunu. İki tane akaryakıt şirketinin eline kaldık ya. İki tane akaryakıt şirketi istediği gibi zam yapabiliyor.